Yeniden faaliyete e, geçmesiyle ilgili süreçleri hızlandırdığımızı birçok e, toplantıda anlattım. Özellikle finansman çalışmalarını nasıl yönettiğimizi ve bu konuda e, nasıl hareket ettiğimizi defalarca anlattım. Bu çalışmamız devam ediyor ve e, özellikle önümüzdeki bir buçuk yılda beş raylı sistemi devreye almak bizim için kıymetli bir hedef. Bunlardan bahsetmek istiyorum çünkü İstanbullunun bunları bilmesi, hep beraber konsantre olmamız, yöneticilerimin de bu anlamda konsantrasyonunu en yüksek seviyede tutup e, bu süreci hızlıya, hızlıca devreye almamız e, gerekiyor. Özellikle e, bu hatların finansman ve teknik sorunlarını da aşarak, bunları da elden geçirerek e, yapımını hızlandırdık. İki hat önemli burada. İlki e, Kabataş, Beşiktaş, Mecidiyeköy, Mahmut Bey metro hattı. Tabii e, Mecidiyeköy, Mahmut Bey hattı, özellikle bu bölümü birinci kısmı gibi düşünebiliriz. E, on dokuz Mayıs'ta açılışını yapacaktık. Fakat pandemiden dolayı özellikle yurt dışından gelip bu dönemin e, elektromekanik kısmını devreye alacak olan ekibin kendi ülkelerine dönmüş olması biraz süreci uzattı. Ama Eylül ayına inşallah yoğunlaşmaya başlayacak olan İstanbul nüfusunun dönemine biz Mahmut Bey Mecidiyeköy hattını yetiştirmek istiyoruz. Zira o hat gerçekten bizim E beş üstüne yoğunlaşan e, ulaşım e, aksını da hafifletecek bir hat olacak. E, Pelin Hanım, yanılmıyorsam dört yüz bindi değil mi bir e, yoğunluğu, yani ciddi bir yoğunluğu taşıyacak bir e, hattan bahsediyoruz. Eminönü, e, Eyüp Sultan Ali Beyköy tramvay hattı yine ikincisi. Bu anlamda da şunu belirtmek istiyorum. Ne yazık ki e, bir buçuk kilometreye yakın bir bölümünü e, kırmak zorunda kaldık. Yapılmış bir hattı. Çünkü e, Haliç hassas bir yer. Haliç'in zemini iyi analiz etmeden süreç başlatılmış. E, kazıklı bir sistem tercih edilmesi gerekirken ne yazık ki orada e, yüzeyde bir işlem yaparak geçilmiş. Üstünde hiçbir yük oluşmadan, hiçbir e, devreye alma boyutu olmadan e, orada ne yazık ki çökmeler başlamıştı. Biz de bu hatla ilgili hızlı hareket ettik, e, kırdık, kazıkladık ve e, ray döşeme işlemini yeniden yapmak durumunda kaldık. E, bu bölümün e, Eminönü Ali Beyköy hattının Unkapanı Ali Beyköy hattını bu yıl sonuna yetiştireceğiz. Orada da hem finansla ilgili planlamamızı hem süreçle ilgili teknik planlamamızı bu yönde yaptık. Bu da önemli bir nüfus ve trafik e, hattını e, yük olarak üstüne alacak. E, tabii bir başka tarafı da açıkçası yoğun bir biçimde e, birkaç hatla da kesişen hatlar, bu bahsettiğim iki hat. Böyle de entegrasyonu e, güçlendirmiş olacak. E, Ataköy Basın Ekspres İkitelli metrosunda tünel kazıları bitti. E, e, burada elektromekanik işlere ağırlık veriyoruz. E, İnşallah bu tür yerlerde bölüm bölüm açmayı ve insanların metro e, taşımacılığını yoğun kullanmalarını sağlamayı hedefledik. Bu manada Bahariye İkitelli bölümünü de iki bin yirmi bir yılı ilk e, içerisinde hızlıca devreye almayı planlıyoruz. E, Anadolu yakasının e, ciddi metro yatırımları var. Bu konuyla ilgili özellikle e, kuzey-güney aksından e, doğu-batı aksında olan metroları birleştiren e, Dudullu Bostan metroları hattı bizim için çok kıymetli bir hattı. Bunu da üç kilometrelik bu hattı da iki bin yirmi birin sonuna e, hazırlamak arzusundayız. Bu konuda çalışmalarımız çok hızlı devam ediyor. Onu da ifade edelim. Ve çok önemsediğim bir hat, e, Dudullu Bostancı'nın dokuzuncu trenini de geçen hafta e, rayların üstüne indirmiş olduk. Bugün birisindeyiz. Aşiyan bu hat. Ee, özellikle burada İstanbul'un çok kadim bir eğitim kurumu Boğaziçi Üniversitesi üst bölümde e, onunla birleşiyor. Boğaziçi Üniversitesi de bu süreci böyle hararetle beklediğini biliyorum. E, burayla ilgili şunu söyleyeyim. E, kaderi paylaşmış bir noktada. E, tabii burada bir kısım inşaat işleriyle ilgili, elektromekanik işleriyle ilgili e, teknik problemler vardı. Bir takım Titiz çalışarak e, çözdüler. Araç tasarım işlemlerini Haziran ayında başlattık. Yine yurt dışından bir imalatçıyla anlaşılmıştı. E, ve bu yönüyle hattın e, imar planlarına e, işlem kurulu ve bunun gibi birçok işlemin e, devreye alınması ile ilgili de sürecini hızla başlattık. E, özellikle inşaat bölümünün yüzde yirmi üç olarak baktığımız tamamlanması ama e, tünel imalatlarında ise bu oran yüzde elli. Ama epeyce işimiz var. sekiz yüz metre uzunluğundaki hattın özellikle araç imalatındaki gerekli olan o yaklaşık on bir on iki aylık biz Ekim, Ekim iki bin yirmi biri hedef koyduk kendimize. Yönde yolcu saatte taşıma kapasitesine sahip olacak. Bu da bu iletişimi ulaş. Ben hem üst taraftaki e, Levent Hisarüstü metrosu ile entegre olmasını önemsiyorum. Oradan buraya erişip denizle buluşmasını önemsiyorum. Bir yere erişilebilmesini önemsiyorum. Konu Aşiyan ve Hisarüstü arası değil, konu denizle raylı sistemlerin sağlıklı bir şekilde buluş. E, Beşiktaş ve Sar metroyla e, bağlamış ve bu iletişimi sağlamış olacak. Füniküler işlevselin e, bizim tabi bu konuyla ilgili de ve yapmıştık. Coğrafyasına baktığımızda eğimli yapısını bir avantaja dönüştürerek e, üç tarafı denizle çevrili olan İstanbul'umuzun denize erişmesini sağlamak. Yani biz şöyle bakıyoruz olaya, insanlar niçin denizi kullanmıyor? Hadi kullanın. Öyle olmuyor. İnsanları Anadolu Hisarı'mız var e, ve burada Küçüksu Kandilli e, iskeleleriyle e, buradan Aşiyan'ı oraya bağlayacağız. Özellikle e, çok kıymetli bir hat olacak.
Noktalarla birleşmesini sağlamış olacağız. E, füniküler konusunda dediğim gibi çalışmalarımız e, Şişhane arası, Avcılar İdo arası, Kavacık Çubuklu arası, e, İTÜ İstinye arası, e, e, beş hattı ile ilgili proje etüt çalışmaları bünyemizde devam ediyor. Şunu söyleyelim, e, bu ve Altyapı Bakanlığı'nın da hatları dahil iki yüz otuz üç kilometre. E, bu yıl açacağımız iki hatla beraber bu rakam iki yüz Gayrettepe İstanbul Havalimanı hattı var, buluyor. Dolayısıyla İstanbul'da yıl sonu metro uzunluğu üç yüz kilometre. İnşallah trafikte daha rahat nefes almak adına Türkiye'nin bütün kurum ve kuruluşları, buna Ulaştırma Bakanlığı, hükümetimiz hepsi dahil. E, Cumhuriyeti halkının, Türk milletinin parasını iyi kullanarak e, şehirlerimize doğru, verimli ve zamanında yatırım yapmak. E, ve bundan sonra yapacağımız hiçbir yatırım, hiçbir bütçe kullanımı şekilde kullanarak, en doğru şekilde yönlendirerek, en doğru projeyle bütünleştirerek İstanbul halkı hizmetine e, sunmaya devam edeceğiz. Yani İstanbul'daki bu güzel, bu büyük yatırımlar bana mı ait? Bu bir komedi. Tam aksine İstanbul halkına ait. İstanbul Büyükşehir Belediyesi sizlerin kurumu veya buna dönük kurumlarında aynen olduğu böyle yorumlamalı ve halkımıza böyle anlatmalıyız. Aksi takdirde bir kısım yanıltma olur. Çizmiş olayım. Bugüne kadar emek gösteren bütün dostlarımıza e, teşekkür, bütün çalışmalardaki bütün emekçilere e, ayaklarına taş değmeden, hiçbir sıkıntı, problem yaşamadan bu projeyi sonlandırmalar diyor.
Ekim ayında beraber bu halkın hizmetine e, sunmayı diliyorum. Hepinize başarılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki çalışma arkadaşlarımızın hassas ve titiz yorumlarıyla süreci analiz etmeleri bana güven katıyor. Kimse bizim süreci yönetmemizden endişe etmesin. Kimse başınız bir gibi bir İstanbullunun gündemine e, sokmaya çalışmasın. Biz bu kentin fırsatlarını iyi biliyoruz ve fırsatlarını sadece ve sadece İstanbul halkı adına kullanmaya yemin. Onun için biz bu kaynakları iyi kullanıp süreci sonlandıracağız. Hepinizin işlerinde kolaylıklar diliyorum. Allah utandırmasın, Allah tamamını erdirsin. Güzel dualardır bunlar. İnşallah başarılar dilerim.
Konuşmamız sona ermiştir. Tekrardan hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum efendim. Ayağınıza sağlık.